Burada gördüğünüz kentsel dönüşüm çalışmaları iki bin on beş yılında özel sektör tarafından başlatılmıştı. iki bin on dokuz yılında Zeytinburnu Belediye Başkanlığı'na aday olduğum dönemde burası hayalet şehre dönmüştü. Çünkü özel sektör hak dağılımı konusunda hata yapmış. Burada işler tamamen durma noktasına gelmişti. iki bin on dokuz yılında burada uzlaşma görüşmeleri tıkanınca, tamamlayamayınca buradaki alanı ikiye böldük. Sağ tarafta gördüğünüz alan birinci etap olarak temelini geçtiğimiz yıl atmıştık. Şu anda birinci etapın kaba inşaatı tamamlanmak üzere. İkinci etapta şimdi yıkımını gördüğünüz yapılar ile yan tarafta gördüğünüz yapıların hak sahipleriyle uzlaşma sağlandı. İkinci etapın asıl olarak inşaatının başlamasını engelleyen yapılar bugün itibariyle yıkılmaya başlıyor. Birinci etapta iki yüz seksen sekiz konut, üç yüz bağımsız birim var. Üzerindeki yapıları yıkmaya başladığımız ikinci etapta da toplam üç yüz kırk konut olacak. İkinci etaptaki hak sahiplerine teslim edilecek. Zeytinburnu Belediyesi olarak geçtiğimiz dönemde çalıştığımız, geliştirdiğimiz kentsel dönüşüm imar plan notlarının büyük katkısı oldu. Zeytinburnu'ndaki son yapı dönüşene kadar durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz.